Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, bugün size genel diş ağrıları ve tedavi yöntemlerinden bahsedeceğim. En çok muzdarip olduğumuz ağrılardan birisi dişlerin soğukta sızlamasıdır. Bunun nedeni ya dişlerimizde diş eti çekilmemiz olmuştur, hassasiyet vardır veya dişlerimizde çürük vardır. Eğer soğukta sızlamamız var ise bu genel bir diş eti tedavisiyle veya hekim tarafından yapılan bir dolgu ile dişimiz kurtarılabilir. Eğer dişte sıcak ağrısı başladı ise, yani dişiniz sıcak bir çay içerken ağrı veriyor ise artık dişinizin çürüğü sinire indi demektir. Yine diş tedavi edilebilir. Bu defa kanal tedavisiyle, yani dişin siniri alınarak diş tedavi olabilir. Üzerine dolgu yapılır, dişimiz ağzımızda kalabilir. Eğer dişinizin üstüne bir ileriki aşamada kanal tedavi de yaptırmadı isek bu sefer çok ciddi bir gece ağrısı başlayacaktır ve yüzümüz şişecektir ki bu bir diş apsesi demektir. Bu aşamada da yine dişimiz kanal tedavisiyle kurtarılabilir. Fakat eğer yüzümüz 2-3 defa şişmeye başladı ise artık altta kronik bir apse oluşmuştur. Bir kist oluşumu meydana gelmiştir. Dişimiz çekilmek zorunda kalabilir. Bazen 20 yaş dişlerimiz çıkarken çenemizde ciddi bir ağrı verir. Hatta kulağımıza ciddi bir ağrı verir. Eğer kulak ağrısı hissediyorsak ve böyle omuzlarınıza düşen bir ağrı hissediyor isek bu durumda mutlaka bir röntgenle 20 yaş dişlerimizin durumunu kontrol etmeliyiz. Bazen ağız kısıklığı, ağız açmada kısıtlılık da meydana getirebilir bu 20 yaş dişleri. 20 yaş dişleri ne zaman çekilmelidir dersek, eğer toptan ağzımıza çıkmışsa, herhangi bir enfeksiyon yaratmıyorsa, zarar vermiyorsa kalabilir. Fakat yarım çıkan, çıkamayacak durumda olan her 20 yaş dişi mutlaka çekilmelidir. Çünkü enfeksiyona yol açar. Eğer ki hiç çıkmadıysa, gömük duruyorsa ve hiçbir zararı yoksa uyuyan aslanı uyandırmayalım deriz ve 20 yaş dişinin çekilmesine gerek kalmayabilir. Hepinize sağlıklı ve mutlu gülüşler dilerim.